Risin, Fatma'nın Portresi ikinci Bölüm. Yazan Gizem Çetin. Seslendiren Yapay Zeka. Zili çalan müşteri sabırsızlıkla merdivenlere doğru bakıyordu. Yiğit bir yandan aşağı inerken bir yandan da gelen adamı süzüyor ve bir yargıda bulunmaya çalışıyordu. Asker yeşil pantolon, açık sarı tişört, yapılı vücut, yaşı tahmin edilemeyen, otuz beş ila elli aralığında her türlü sayının yakışacağı yıpranık bir yüz. Yabancı tabancasını çıkarıp pansiyoncunun alnına doğru çevirince düşünceleri paramparça oldu. Göğsü körük gibi inip kalkarken ve eli karşısındakini belli etmeden telefona yaklaşırken yerin sahibi yabancıya kısılmış sesiyle "Kimsiniz?" diye sormaya çalıştı. Önce ceset, sonra da maganda. Bu unutulmuş sahilde gün bundan daha renkli geçemezdi. Her halinden tehditkarın tam bir profesyonel olduğu belliydi. İnce uzun parmakları silahı aynı yerde tutmaya devam ederken diğer el çabucak pantolon cebini turladı, bir kimlik kartı uzattı. Uzun yıllar evvel çekilse de sahibiyle benzerliğini yitirmemiş bir vesikalık fotoğraf vardı orada. Duygusuz ve kalın, korku türündeki yapımların dublajı gibi bir ses. Eski ajan Bill Trash, mataradan döke saça, su içip ağzını bileğiyle silerken, "Dikkat ettiysen," dedi. "Emekli demedim, eski dedim. Bunun anlamını biliyor musun?" Taştan bir heykel gibi kala kalmıştı karşıdaki. Nedir? Yutkunmak hiç bu kadar zor olmamıştı. Bill yüzünü yaklaştırdı. Diğeri tiksinerek geri çekildi. Amerikalı ajanın nefesi leş gibi içki kokuyordu. "Onlara kafa tuttum demek oğlum," dedi. "Ne yakalandım ne de herhangi bir cezaya çarptırıldım. Bu yüzden asla beni küçük görme, minik beynine." Bunu derken işaret parmağının eklem yeriyle muhatabının kıvırcık kafasına vuruyordu. Asla ama asla beni atlatabileceğine dair en küçük bir ihtimal getirme. Kaldırdı başını. Anlaştık mı? Yiğit'in korkusu nemden daha yoğun olsa da iki parçayla sınırlı kaldı ağzından çıkanlar. Peki derken itiraz etmeye cesareti yetmiyordu. Neyse, hiçbir şey olmamış gibi elini salladı Bill. Buraya kalem kaşların için gelmedim. Müşterilerinden biriyle görüşmek istiyorum. Burası genelde kalabalık olmuyor. Titreyen elinde liste tutan Yiğit, üç müşterimiz var diye devam etti. Kimi isterseniz onunla görüştürebilirim. Yalnız ufak bir sorunumuz var. Yabancı tam ağzını açmıştı ki böldü başlamayan sözü pansiyoncu.
İki ağız bir oldu. Aynı ismi telaffuz etti. Elvis Mataway. Bu rastlantıdan Ajan Trash oldukça rahatsız olmuş gibiydi. E, ne olmuş ona? Öldü. Yerde yatıyordu ve ağzından köpükler çıkmıştı. Yeni fark ettik. Siz geldiğinizde polisi aramak üzereydik. Bu hiç iyi olmadı. Telaştan iz olmasa da yüzünde yine de düşünceli bir hal çökmüştü göz kapaklarının üzerine. O halde planlar değişir. Pansiyonunda az kişi kaldığını söylemiştin. Güzel. Avare bir serçe lobinin içinden uçup giderken Trash ilk direktifini verdi. Herkesi çağır. Bir kişi bile dışarıda kalmamak üzere hepiniz ölü adamın odasında toplanın. Telefondaki ses kaydı esasında yalnızca birkaç saniye sürmüştü. Ancak yine birkaç saniyelik bir deprem gibi onu dinleyenin göğüs kafesini sarsmayı başarmıştı. Arafımdan kutup, eksilttiğimde kanıp, iki pare oldum ben. Ölüyorum sanıp. Şiir, yarı yarıya çürümüş bir elma, yarısı tatlı, yarısı yenmeyecek kadar acı. Yarısı anlaşılır, yarısı muamma. Fısıltıyla söylenen ve arka planda bir radyonun cızırtılarıyla duyulan dört dize. Sefa üstündeki tuhaf hisleri atınca şiiri unutmamak için bir kez daha içinden yeniden söyledi. Gerek okuyan kişinin sesi, gerek kayda alındığı ortam, Hindu ilahileri ya da meditatik telkinler gibi kayıtta gizemsel bir atmosfer yaratmıştı. Şiirin sadece ahengi değil, sözcükleri de tartışmaya açıktı. Hem kutup hem de Araf'ın ne demek olduğunu bildiğinden emindi ama ikisi arasında ilişki kuramamıştı. Eksilttiğimde kanıp cümlesi de dil bilgisel olarak hatalıydı. Kaydı yeniden oynattı. Bu sefer çalışmıyordu. Üzgünüz, ses kaydedici bu ses dosyası türünü desteklemiyor. Soluğunu burnundan vererek ana menüye dönüp yeniden dosyaları açtı. Ses kaydının silindiğini anlayınca biraz önce defettiğini sandığı korku yeniden bindi sırtına. Kızların çığlığı Sefa'nın dikkatini dağıttı. Telefonu masanın üstüne bıraktı. Gelenlere baktı. İki kardeş birbirine sarılmıştı. Ağlayışları parktan eve gitmek istemeyen bir çocuğun mızmızlanmasına benziyordu. Ayakta durmaya zorlanan sarhoşlar gibi yürüdüler. İçeri girer girmez hemen yatağa oturdular. Yiğit'in elleri havadaydı. Suskundu ve gerilen dudak hatlarından korktuğu belli oluyordu. Alnında ter damlaları birikmişti.
En arkadaki beden ise tanıdık olmaktan çok uzaktı. Dar tişörtünün altında Zeus heykelini anımsatan kasları ve sert yüzü Sefa'ya onun sivil polis olduğunu düşündürdü. Memur bey. Bill. Ses sakindi. Yalnızca Bill. Derken kartı gördü genç. Şok üstüne şok yaşıyordu. Geri çekilip otururken çizgilere bölünmüş alnında belirsizliğin endişesi görünüyordu. Dört endişeli yüz. Tecrübeli casus küçük bir volta attı. Odayı hakimiyeti altına aldığına emin olmak istedi. Yaz sıcağında kokmaya başlayan ölünün dehşetini gölgede bırakacak bir korku saldığını fark etti. Dudaklarını sıktı. İşte gülümsemesi hepi topu bu kadardı. Bill Trash, kimliğimin detaylarını şu arkadaşınızdan öğrenebilirsiniz derken parmağının ucu Yiğit'teydi. Fakat bilmeniz gereken şu ki bana karşı gelmenin sonuçları acı olacaktır. Anlıyorsunuz değil mi? Başlar hızlıca yukarı aşağı sallandı. Güzel, çok uzatmayacağım. Sizden tek isteğimi söyledikten sonra sefil yoluma defolup gideceğim. Hava esintilerini durdurarak susmuş, deniz sanki dalgalanmayı kesmişti. Pansiyonun üçüncü katının ilgili odasındaki her varlık ince bir ağızdan çıkacak kelimeleri beklemekteydi. Gerginliğe inat eden sükunet içindeki adımlar yavaşça cesedin yanına götürdü casusu. Bill eğildi. El çabukluğuyla plastik eldiven giydirdiği parmakları sahipsiz pantolonun cebinden bir defter çıkardı. Kırmızı renkli, her kırtasiyede rahatlıkla bulunabilecek bir not defteriydi bu. Sır burada, portre burada. Büyülenmiş mırıltısını kendi kulağı duydu. Böyle bir dalgınlık casusa yakışmıyor. Emanet bir giysi gibi omuzlarından düşüyordu. Bir kez daha fısıldadı. Tüm kainat şu anda tek avcumun içinde. Altı göz Bill'in üzerindeydi. Yere bakan diğer ikisinin sahibi ise bir telefonu kulağından cebine indirdi. Evet, ekibim. Size böyle demekte bir sakınca yoktur umarım. Çaşıt dünyanın en renksiz kahkahasını attı belki de. Ve bu sevimsiz gülüş içeride buz kesti. İstediğim şey, gittikçe yaklaşan sirenlerin kırmızısı, Bill'in göz beyazını öfkeye boyadı. Düşüncesiz başını bir kurşunla süslemek istedi. Başarı sarhoşluğuna kapılarak dikkatini yitirmesi az daha büyük bir hataya neden oluyordu. Polisi aradın. İkinci Dünya Savaşı'nda bir Japon subayının ölüme mahkum ettiği bir Çinliyi göstermesiydi. Yiğit'e çevirdiği işaret parmağı. Sen polisi aradın. Diğerinin doladığı kolları bu tavırdan etkilenmeyişinin işaretiydi. Evet, ben aradım. Cesedi ortadan kaldırmak zorundayız.
Ajanın defterle sırra kadem basmadan önceki son sözü sinsi bir timsah tıslamasıyla "Döndüğümde bunun bedelini ödeyeceksin" oldu. Polis yukarı çıkarken dört kişi bütün bu olanları nasıl izah edeceklerini düşünerek birbirlerine baktı. Sessiz bakışlar bu garip adamdan bahsetmemek üzere mutabakata vardı. Çok geçmeden küçük oda on kadar polis memuruyla doldu. Filmlerde gördükleri olay yeri yazan sarı şerit odanın kapısını mühürledi. Ceset kaldırılıp tüm eşyaları steril poşetlere konuldu. Turistler ve çalışanlar ifade vermek üzere karakol yolunu tuttu. Çapraz sorguda anlattıkları hikaye ortaktı. Sefa temizliğe girmiş. Adamın hasta olarak yerde yattığını görmüş ve pansiyon sahibini çağırmış. Telefonunu bir yakın bulabilmek için kurcalamışlar. Adam muhtemelen kimsesizmiş. Turistler endişelenip odaya girmişler. Pansiyonun sahipleri onları sakinleştirmiş ve polisi aramışlar. Hikayede tutarsızlık yoktu. Bu yüzden serbest bırakıldılar. Ancak komiser bir süre Alanya'yı terk etmemelerini istedi onlardan. Karakoldan çıktıklarında hava kararmıştı. Saatler bir bilinmezliğin ardından uçup gitmişti. Pansiyona döndüklerinde garip ses kaydı aklına gelen Sefa, yakaladığı ilk fırsatta bundan Yiğit'e bahsetmek istedi. Abi, omuzları düşmüştü, canı da sıkkın. Abi, neyin var? Diye tekrarladı aynı aileden olmayan kardeşi. Ne sıktı canını? Sefa, Yiğit'in önüne geçti, durdurdu onu. Söyle bana. Zar zor duyuluyordu büyük olanın sesi. Söylenecek bir şey yok. Boşluğa fısıldadı. İşler kesat. İki müşterimiz vardı, onları da kaybettik. Zaten şu ölüm olayı basın tarafından duyulursa çok az kişi gelir artık buraya. Biz gariban adamlarız. Reklamını yapamayız ki ölümün. Bir süre durdu Sefa. Haklıydı. Belki orta çaplı bir otel olsalar sükse üstüne sükse yapardı. Ama küçük bir işletmenin güvensiz damgası yemesine sebep olurdu böylesi olaylar. Gerçekten gittiler mi? Diye sordu. Bu denize yakın eski apartmanı satın alıp pansiyona çevirdikleri yedi senede az müşterisiz kalmamışlardı. Gün olmuş parasızlığı tatmışlar, gün olmuş aç kalmışlar, faturaları ödemek için borç almışlardı. Gitmediler ama fazla kalmayacaklardır, içini çekti. Sen kafanı takma bu mevzulara, sıkma canını. Ortamı yumuşatmak için şu sarışın olanla sevgiliydiniz değil mi? Diye sordu. Sefa neredeyse bir kahkaha patlatacaktı. O dün gecelikti yahu. İşimi yaptım çekildim. Benden daha fazlası beklenmez.
Yiğit de güldü bunun üzerine. Şakayla karışık, "Eşek, senin işin aşna fişna mı?" dedikten sonra odaya çekildi. elli. Hey! Saat sabah dokuz. Yaz çoktan vuslat bulmuştu Alanya topraklarında. İkizler küçük havuzda top oynayarak eğleniyor. Sefa da tek elinde buz gibi limonata, ters tuttuğu dergiyi okur gibi yaparak güneş gözlüklerinin arkasından onları seyrediyordu. Çok önemli bir şey söyleyeceğim, beni dinleyin. Kızlar biraz dinlediler, sonra da yüzmeye devam ettiler. Pek umursamışa benzemiyorlardı. Ne oldu lan? Sıkı yönetim mi ilan ettin? Limonatalı keyifçi uzaklardan seslendi. He, canı sıkılan adam havuzun kenarından şezlongun yanına yürüdü. Aniden Sefa'nın burnunu sıkıştırırdı. Şakazedenin hay anasını deyip ittirmesiyle göbekli vücudunu havuzda bulması bir oldu. Çırpınan suyun sesiyle kahkahalar karıştı. Ortamdaki tek tişörtlü ağzına dolan suları tükürürken kızlar gülerek Yiğit'in kafasına top attı. Sefa maymun taklidi yapıp havuzun çevresinde biraz zıpırdadıktan sonra kumsala doğru koştu. Bu sırada havuzun davetsiz misafiri çıkmış, yürüyen şelale gibi yeri ıslata ıslata denize doğru kovalamacaya başlamıştı. Deniz kabuklarını geçerken yanmış omzundan yakaladı arkadaşını. İkisi birden kumlarda buldu kendini, yuvarlandılar. Yanakları gülmekten yorulduğunda ve sırt kumu yüzler de güneşi görmeye başladığında iki arkadaşın aklından aynı şey geçti. Yaşamak buydu. Dalga sesi, yosun kokusu, sıcacık kumlar, susuzluğun haris tadı ve açık mavi gökyüzü. Yaşamak işte tam olarak buydu. Renkli bir dairenin maviliği gölgeledi. Havuz topuydu bu. Ardından sahipleri de geldi koşa koşa, sanki sahilde rengarenk kuşlar uçuyordu. İki kız, koruyucu periler gibi Sefaların iki yanına yerleşti. Saşa'nın tatlı sesi dalgalarla çınladı. Beyler, madem rezervasyonumuzu on beş günlük daha uzatıyoruz, o halde biraz samimiyet kurmaya ne dersiniz? Yiğit'i başka hiçbir söz rahatça uzandığı yerden kaldıramazdı fakat bu, siz ciddi misiniz diye bağırdığının farkına bile varmamıştı. Yıldız kaysa yine de böylesini dileyemezdi. Elbette, hadi halledelim hemen. Olga kolundan çekiştirdi pansiyoncunun. Pasaportları hazırdı çantalarında, babalarının hibe ettiği yüklü para onaylanmayan bir yere gidecekti. Dışarıdaki ışık bombardımanından sonra içerisi oldukça karanlıktı. Yiğit belgelere bakarken gözlerini kısıyordu. İki yerine üç isimhanesi vardı. Biri ad, biri soyad, biri ise baba ismi.
Kızların soyadı Smirnova'ydı. Baba adları ise Vitalievna ya da Türkçe'ye çevirmek gerekirse Vitaliye'nin kızı. Tamam, kayıtları aldıktan sonra teşekkür etti. Sanırım bu on beş gün içinde de dördümüz takılacağız. Sorun değil. Olga'nın gülüşü Alanya güneşi gibi parlıyordu. Hatta daha iyi. İkizler neşeyle aydınlığa yürürken arkalarından bakan adam, tabii Bill denen kaçık herif gelmezse diye tamamladı son sözünü. Buzdolabından pet şişe aldı, binadan ayrılıp güneşe çıktı. Saatler bir veda mektubu verdiğinde güne ikindi sahneye buyur oldu ve dört insan ilk kez akşam yemeğini birlikte hazırladı. Çok bir şey yoktu. Karpuz, ekmek, peynir, bir de ton balığı. Sanki birlikte tüketildiğinde zehirleyen yiyecekler hurafesini yıkmak için var olmuş bir sofra. Alta serilen kırmızı kareli bez huzurun resmiydi. Ağustos böcekleri yaklaşan geceye bir şarkı söylüyordu. Bugün yakamozlar sadece anı tadanlar için parlıyordu. İlerleyen saatlerde büyü hafif dağılmış fakat saat henüz gece yarısına varmamışken bir anı içlerinden birinin aklında uyandı. Abi! Sefa fısıldayıp Yiğit'i dürttü. Bu sırada iki kat hızlandırılmış halde tüm olanlar kulağında yankılanıyordu. Adamın telefonunu karıştırdığımda çok garip bir şey buldum. Ne buldun? Ses kaydı. bin dokuz yüz yetmiş ikide kaydedilmiş görünüyordu. Cırcır böcekleri korosu moladaydı. Olur öyle hatalar, dijital alet sonuçta. Kuma uzanmaya, kaldığı yerden devam etti kıvırcık saçlı Yiğit. Sefa'nın hevesi sönmüştü. Fakat bunu belli etmedi. Kayıtta radyodan çekilmiş gibi duran bir şiir vardı. Dizeleri tek tek söyledi. Kaldırmadı başını diğeri. Asıl dilinde söylesene. Çevirince saçma olmuş. Çeviri yok. Şiirin orijinali bu zaten. Türkçe. Şaşırmak etkisi yayılan bir eylemdi. Bu şiir hiçbir manaya gelmiyor mu? Yoksa aşırı sanatsal da biz mi anlayamıyoruz? Ne olursa olsun işin içinde bir iş olduğu belli. Verdi nefesini. Asıl garip olanı anlatmadım ben sana. Dosyayı ikinci kez oynatamadım, silindi. Yaşlı adam demişken yüzü asıldı. Hani önemli bir şey söyleyecektim de kaynadı ya. Ee, Herifle ilgiliydi işte. Otopsinin sonuçları gelmiş. Ürperdi. Adamda risin adında bir zehir çıkmış. Gelen polis biraz anlattı. Basit bir madde değilmiş bu. Yakın tarihte gizli suikastlerde falan kullanılmış. Yine sessizlik oldu. Nasıl yani? Sovyetler zamanında bin dokuz yüz yetmiş sekizde bir gazeteci varmış, Bulgar. Adı Markov muydu? Kafasını kaşıdı. Her neyse. Komünizm karşıtı yazılar mı ne yazıyormuş? İşte bir sebeple ülkesinden kaçmış. Londra'da yaşıyormuş. Bir gün ortada hiçbir sebep yokken hastalanıyor ve dört gün içinde ölüyor. Olay neymiş biliyor musun? Neymiş? Dedi yutkunan Sefa. Otobüs durağında beklerken birisi Markov'a şemsiyesini doğrultuyor. Orası Londra. Herkes şemsiyeli, şüphelenmezsin. Ama o şemsiye, şemsiye değilmiş. Saç teli kalınlığında kapsüller atan bir mekanizma varmış içinde. İşte Elvis'in vücudunda da risin dolu kapsül bulunmuş. Muhtemelen aynı yöntemle zehirlendi. Diğeri, bu nasıl iş derken Yiğit onun sözünü kesti. Bitmedi söyleyeceklerim. Adli tıp ekibi kapsülü çıkarıp mikroskopla büyüterek incelemiş. Üzerinde ne yazıyormuş biliyor musun? Pansiyona doğru bakarak iç geçirdi. Smirnov'dan sevgilerle. Bir saniye, yanlış hatırlamıyorsam bizim kızların soyadı da benzer bir şey değil miydi ya? Dedi elini kumlara vuran adam. Benzer değil, aynısı. Polisin bize gelme sebebi o zaten. Kızlar şüpheli konumuna düştü. Dava çözülene kadar Rusya'ya dönemezler artık. Yarın bir gün sorguya alırlar. K G B'nin kullandığı bir zehirmiş ha? Dedi şaşkınlığın göz bebeklerini ele geçirdiği Sefa. Ne kadar masum duruyorlardı. Başını salladı. Yok ya, kızlarla ilgisi yoktur. Sen emin misin doğru duyduğuna? Duymadım. Kağıttan gösterdi bana, dedi Yiğit. Aynısıydı. Abi, bu pansiyona niye normal insan gelmiyor? Dedi sesi hayal kırıklığıyla yükselen Sefa. C I A'yı, K G B'si cirit atıyor. Normal insan yok. Bari mekanizmalara döktüğünüz parayı bize verin de yolumuza bakalım. Abisi gülmeye başlamıştı. Öyle değil mi ama? Öyle. Gecenin ilerleyen saatlerinde kumsal boşaldı. Beyaz köpükler lacivert denizle baş başa kaldı. Kasanın bulunduğu odadan şüpheli takırtılar geldiğinde sabah olmak üzereydi. Mallarını hırsıza kaptırmak istemeyen Yiğit ile Sefa birer levye kapıp içeri koştu.
Kapalı kapı tekmeyle açıldığında iki adamın da yüzü kıpkırmızıydı. Demir tutan elleri titrek, kalpleri öfkeli, tinleri yorgundu. Alanya'nın kalabalık sessizliğine alışkın bir bünye için çok fazlaydı yaşananlar. Neyse ki içeride emek ve umudu çalmaya niyetlenmiş kar maskeli bir hırsız bulunmuyordu. Işığı dumanla gölgeleyen, yerdeki siyah bavulun üstüne tek ayakla basan ve kaygısızca sigara içen adam Bill Trash'ti. Sigarasını yere atıp söndürürken rahattı. Sanırım biraz zamansız geldim. Yiğit, ajan bozuntusunun üstüne atlamamak için kendini zor tutuyordu. Hani gidiyordun sen? Sefa bir adım öne yürüdü ve abisini tuttu. Ne istediğimi söyledikten sonra gideceğim. Sert tavrını yeniden giymişti bir elbise gibi üzerine. Smirnova kardeşleri çağırın. Uyuyorlar. Tek nefeslikti söylediği, ancak ses tonu binlerce kez kovuyordu onu. Bizden iste, biz iletiriz. Peki. Bill çıldırtacak derecede gailesizdi. Yeni bir sigara yaktı, arka cebinden kırmızı kapaklı defteri çıkararak. Kısaca özetlemeye çalışacağım. Bu sırada hasret ve tutkuyla deftere bakıyordu, seslendiklerine değil. Bu defterde büyük bir güç var. Bildiğimiz anlamda tüm sınırları yerle bir edebilecek bir formül. Piramidin kilidi, Kabala'nın şifresi. Dinleyenlerin bakışı öyle umutsuzlaştı ki ajan durmak zorunda kaldı. Sanırım bu son dediğimden hiçbir şey anlamadınız. Tansiyon yükselmişti. Dinleyenler bilmedikleri bir kelime duymuş olmanın kamçıladığı merak duygusunu tadıyordu. Kabala, kısaca bir öğreti, dedi. Evrenin ve Tanrı'nın sırrını çözmeye çalışan onca doktrin ve felsefeden birisi ve zannımca en etkilisi. Defteri sıktı, öyle ki elinde telin izi çıkmaya başlamıştı. İki temel dürtü vardır, almak ve vermek. İnsanoğlunun baskın dürtüsü almaktır. İhsan etmeyi dahi daha iyisini alabileceği için kabul eder. Boştaki elini yumruk yaptı. Karşıdakinin boğazını sıkar gibi. Bir insan niçin zorlukla kazandığı parasını verir bir fakire? Yardımsever olmak için. Yardımseverlik sıfatı paradan üstündür. İşte alma arzusu. İyi ya da kötü, inançlı ya da inançsız, fakir ya da zengin, cahil ya da bilgili. İşaret parmağıyla kafatasını gösterdi. Şunun içinde bilinç taşıyan herkes sahip olma arzusuyla hareket eder. Kişiler arasındaki farkı nesnelere yüklenen anlamlar yaratır. İnsanların çoğu oyuncak peşinde koşuyor. Para, ev, araba, halk denen koyun sürüsü içerisinde saygınlık. Bunların hepsi küçük şark kurnazlıkları. Büktü suratını. Oysa gerçek güç Tanrı katındadır. Bizim alma arzumuzu bir tek bu tatmin edebilir.
Bakışları harisliğin aleviyle yandı. Onun sıfatlarına sahip olduğunu düşün. Evrenin taht odasının anahtarlarını çalıp içeri girdiğini. Yeni tanrı artık sensin ve istediğin her şey sadece ol demenle oluyor. Cehennemde yanan bir kafirin affedilme arzusu ya da kara deliklerin ışığı emme gayretiyle çekti içini. Ciğerlerini litreler dolusu nefesle doldurdu. Şu an içinde eridiği deli tutkunun etkisiyle neredeyse ağlıyordu. Yiğit ise bu anlatılanlara daha fazla tahammül edemeyecekti. Sıyırmışsın sen diye fısıldadı korkuyla. Tanrı olmak ha? Oğlum sen sıçıyorsun ya. Tuvalete gidip düzenli olarak. Neyse bırak bu ayakları da çek git. Gece gece olay çıkmasın, gözünü seveyim. Sefa ise daha sakindi. Defterle mi tanrı olacaksın? Evet, sizin sayenizde. Ajan gülümsedi. Defteri siz çözeceksiniz. Biz mi? Dedi. Diğer iki adam aynı anda. Eğer Matavay sizin kesinlikle bu defteri çözebileceğinize inanmasaydı ta Amerika'dan kalkıp buraya gelmezdi. Neye güveniyordu ya da özelliğiniz ne bilmiyorum ama o adamın burayı boşa seçmediğinden eminim. Defterin sayfalarını son bir kez çevirdi. Bu defterin bir adı var. Fatma'nın Portresi. Bütün bu sayılarda bir portre şifreliymiş ve açığa çıkınca derin bir nefes aldı. Size bir yardımcı bırakıyorum derken bavula bakıyordu. Ben genel hatlarıyla anlattım. Detayları ondan öğreneceksiniz. Öksürdü hafifçe, saatine baktı. on Ağustos iki bin on altı, üçe yirmi üç var. Kolunu indirirken tüm eklemlerine vereceği gözdağının ağırlığı çöktü. on Ağustos iki bin yirmi bir, üçe yirmi üç kala, Alanya. Tabancasını çıkardı. Bir dakika bile gecikmeye müsaade etmeyeceğim. Bu defteri çözmek için tam olarak beş seneniz var. Eşiğe yöneldi ve hala orada durmakta olan Sefa ve Yiğit geriye çekilirken yerinizde olsam bu beş senenin bir saniyesini bile kaybetmezdim diyerek defteri bıraktı. Havaya ait olmayan bir soğuk pansiyondakilerin içini ürpertirken ayak sesleri giderek uzaklaştı. Dış kapının sürgüsünden gelen keskin metal sesi gecenin sessizliğini böldü. Yağlanmamış menteşelerin gıcırtısı Ağustos böceklerinin sesine karıştı. Devam edecek.